Tamam, tamam.
Bölünmeyecek. Şu an freze devam ediyor.
Bu, şu da şeye bağlanan.
Bu da yine aynı şekilde olan yerleri güzel geçti.
Bugün Kemalpaşa Mahallesi'nde asfalt çalışmalarımızı incelemek üzere geldik. Burada e, Fen İşleri Müdürlüğümüzün e, çalışmalarıyla e, biliyorsunuz daha önce e, altyapı çalışmaları yapılmıştı. Tabii e, öncelikle çok kısa da buna değinmek isterim. Malumunuz tabii kazı çalışmaları nerede yapılıyorsa haliyle o mahallede, o muhitte ister istemez bir takım rahatsızlıklar oluşturuyor. İşte bunu yazın yapıyorsanız toz toprak, kışın yapıyorsanız çamur gibi. Ee, yine aynı şekilde e, o alanda araçların geçmesiyle, o, o bölgede yaşayan insanların gerçekten konforunun etkilenmesiyle ilgili bir takım sorunların doğduğunu gayet iyi biliyoruz. E, bugünlerde biliyorsunuz Alanyurt mahallemizde çalışmalar devam ediyor. E, içme suyu çalışmaları yapılıyor. E, şu anda içinde bulunduğumuz e, bölgede de Kemalpaşa mahallemizde de e, içme suyu çalışmaları daha öncesinde yapıldı. Tabii biz <clears throat> bu çalışmaların e, bir amacı var. Vatandaşımızın e, en kaliteli içme suyuna, özellikle Uludağ'ın hemen yamacındayız ve e, o pınar suyu dediğimiz, kaynak suyu dediğimiz suyu vatandaşın çeşmesinden akatabilmek gibi bir hedefimiz var. Bu hedefimize ulaşmak adına da öncelikli olarak bu altyapıların yenilenmesi gerekiyordu. Bunu da çok değerli e, Ali Nur Aktaş Başkanımıza ilettiğimizde sağ olsun onlar da buna çok ciddi kaynaklar ayırarak yaklaşık iki katrilyon civarında, bakın arkadaşlar, kaynaklar ayrılarak bu çalışmalar yürütülüyor. Ve e, bu bölgelerde e, çalışmalar, içme suyu çalışmaları tamamlandı. Daha öncesinde de yine hatırlayacaksınız e, Hamidiye Mahallemizde, Mahmudiye Mahallemizde, Mesudiye Mahallemizde, Kemalpaşa'nın e, büyük bir kısmı, Burhaniye, Turgutalp, buralarda çalışmalar yapıldı. Şu anda da Alanyurt bölgesinde çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bizler e, burada bu çalışmaları tamamladıkça vatandaşlarımızın e, bir takım işte basınç problemi gibi, suyun akmaması gibi problemlerini e, çözdüğümüzü görüyoruz. Bunlarla beraber aynı zamanda inşallah baraj projemizle beraber suyun kalitesi ve lezzetinde de değişiklik olduğunu her vatandaşımız hissedecek, fark edecek, görecek. Bunlar hedef projeler arkadaşlar. Belki zahmeti bol olan, e, mali bütçe kullanımı anlamında da gerçekten E, kuruluşlarımızı yoran, zorlayan projeler ama bunları biz Allah'ın izniyle bir hedef olarak önümüze koyduk ve vatandaşımızın da hak ettiğini düşünerek en güzel suyu onlara ulaştırmak gibi bir çaba içerisine girdik. Burada Kemalpaşa mahallemizde de çalışması tamamlanan, Büyükşehir Belediye'mizin çalışmalarını tamamladığı alanlarda Ilıca Sokak'ta dört yüz elli metre, bizim sokakta elli beş metre, birinci Özlem Sokak'ta kırk metre, Özel Sokak'ta yetmiş metre, Sülün Sokak'ta doksan metre, Hicran Sokak'ta da dört yüz doksan metre ve ikinci Uludağ Sokak'ta da yüz metre olmak üzere toplamda yuvarlak olarak söylüyorum bin üç yüz metrelik bir e, asfaltlama çalışması yapılıyor. Arkadaşlar çalışmanın maliyeti dokuz milyon T L. Yani bir nokta üç kilometrelik asfalt çalışmasının bedeli dokuz milyon T L. E, helal hoş olsun, hiç sıkıntı yok ama çalışmalar tamamlandıkça bunları kaplayarak, toparlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunuyor olacağız. Ben e, yapılmasından dolayı gerçekten çok mutluyum. Çalışma arkadaşlarıma, teşkilat üyelerime, muhtarıma, her birine çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sonuçta çok ciddi emeği var şehrimizde. Ee, Alanyurt'ta da yapılan çalışmalarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Orada da mesela e, çalışmaları toparlamayla alakalı kazılan alanların kapatılma süreci başlandı. E, ve işte evsel bağlantıları tamamlandıkça bunların evlere olan bağlantıları yapıldıkça da inşallah bunlar bir bir toparlanıyor olacak. Zaten malumunuz önümüzde artık kış koşulları başlayacak. İşte Ekim ve Kasım sonrasında biraz daha kış e, mevsimine geçeceğiz ve çalışmaları zaten toparlayacağımız e, bir sürece girmiş olacağız. Sonrasında yeniden baharla beraber kalan yerden devam edecek bu çalışmalar. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, bu paylaşımlarımızı yapmamıza vesile olan siz değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Mahalle, e, bu mahallede yaşayan, bu muhitte yaşayan sakinlerimize de hayırlı olmasını diyorum çalışma.